Bakırcıyan diyor ki, açıklama yapmış. Sayın Erdoğan'la görüşmek üzerelermiş. Görüşmede bir yol haritasının elde edilmesini umuyorlarmış. Neymiş yol haritası? Anayasa değişikliğiyle ilgili net, açık, anlaşılır şekilde varlıklarını oraya koyacaklarmış. İki toplumdan, iki devletten, iki bilmem neden bahsedeceklermiş. Ondan sonra da artık bu topraklarda terör barınmayacakmış. Ya masal anlatıyorlar, masal. Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde Türkiye silahla yapılmayanı güya müzakereyle yapmaya çalışacaklarmış. Buradan sesleniyorum. Bu işin öncülerine, sözcülerine, bu işin içinde olan aktörlerin hepsine sesleniyorum. Sizin mecliste sayısal üstünlüğünüz bu millete bölücülüğü dayatamazsınız. Bu milleti bölemezsiniz, istikbali karartamazsınız. Benim mecliste sayısal çoğunluğum var diye istediğimi yapar diyenlere hadi gel hodri meydan. Hadi gel de yap. Sen mecliste el kaldırırsın, biz sokaklarda meşru zeminde kalarak yüreklerimizi, varlıklarımızı koyarız. Akıllı olmanızı tavsiye ediyorum. Akılla savaşmayın. Bu milletin, bu toprakların gerçekleriyle savaşmayın ve tutup Amerika'nın dümen suyuna girmeyin. Şu an bu, bu zamana kadar yaşadığımız bütün problemlerin temelinde emperyal güçlerin P K K ile işbirliği. Efendim P K K silahı bırakacakmış. P K K bıraktı, K C K var. K C K bıraktı, Y P G var. Y P G bıraktı, bilmem T P G var. Var da var. Bir oyun içerisindeyiz. Oyun oynuyorlar. Biz bu oyunu yutacak değiliz. Adam gibi çıkıp terörist başı dahil olmak üzere herkes dönüp evet Türk milleti biz bugüne kadar silahı metot kabul etmiştik. İnsanlar öldürerek kendimizi ifade etmiştik. İnsanlar öldürerek hak arayışına girmiştik güya. Bundan sonra bu yolun yol olmadığını, bu silahın çözüm olmadığını, kanın bir daha akmaması gerektiğini anladık, pişmanlık getirdik, nedamet getirdik diyorlarsa amenna. Bu kirli savaşta, bu kirli oyunda ne Kürt var ne Türk var kardeşim. Birilerinin dürtmesi var. Gidin Doğu Anadolu'ya, gidin Doğu'ya. Buradan geliyorum. Ürdün. Yani Edirne'deki vatandaşın problemi neyse Şırnak'taki vatandaşın problemi de aynı. Şırnak'taki diyor ki ben doyamıyorum, geçinemiyorum. Burada bir kişi alınacak daireye adam kayırıyorlar diyor. Edirne'deki de aynısını söylüyor. Şırnak'taki diyor ki hükümete yakın olursa işleri çabuk çözülür.
Edirne'deki de aynısını söylüyor. Farklılık yok ki. Şırnak'taki de bir yere işe girerken partili arıyor. Edirne'deki de partili arıyor. Farklılık yok. Onun için bu kirletilmiş yolu asla ve asla millet yürümeyecektir. Sayın Bahçeli, ısrar etme, milleti yeniden akil adamlar seviyesine düşürüp milletle buluşturmaya çalışma. Hele Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kurulacak komisyona üye verecek bütün partilere sesleniyorum. Günaha ortak olmayın, elinizi kirletmeyin, yüzünüzü kirletmeyin.